Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta seviye atladıkça mutant canavarlara dönüşeceğiz. Candan önceki video başladan Yusuf Emre.
Efendim.
Hemen bu video kaç like istiyoruz?
Video beş bin like istiyorum, beş bin.
Aynı öyle canlar, lütfen bu video şöyle güzelinden beş bin like üstü atmayı unutmayın. Peki neden? Çünkü beş bin like üstünde bu tarz seviye atladıkça mevzuları daha fazla gelecek. Bu arada yorumlar kısmına bir dahaki videoda neye dönüşmemiz gerektiğini yazarsanız yorumunuza yapacağız canlar. O zaman hadi videoya geç. Ben yemekle siftahımı yaptım.
Yalnız kardeşim şunu söyleyeyim. Yani bizim skinlere baktığımız zaman biz de zaten mutant yaratıklarız.
Evet biraz ha skin dedin aklıma geldi. Canlar, size daha önce demiştim biliyorsunuz, Discord'a gelip hani skinlerinizi atarsanız güzel olanları, böyle hoş olanları kullanacağız diye. Emin diye bir kardeşimiz şu anda gördüğünüz üstüne skin'i yapmış. Detaylandırmalarını arttırmış. Benim eski skinin upgrade edilmiş hali ve çok güzel duruyor. Ayakkabılar falan da.
Gayet, gayet şık.
Ve umuyoruz ki eğer Discord'dan cevap verirse Yusuf Emir'e de yapacak.
Aynen öyle inşallah.
Hani bekliyoruz. Oo, Yusuf Emir.
Taş devrini açtık hocam.
Hop şöyle geleyim. Şey nerede? Odun bana versene çubuk.
Çubuk. Şöyle söyleyeyim bak. Son iki odunum kalmıştı bak. Şanslısın ha bak.
Hadi hadi.
Şanslı çocuk ya.
Eyvallah.
Şöyle hemen. Ben niye odun kırıyorum? Ha, odunum yok çünkü. Bir gezintiye çıkalım ya. Şöyle bir yaratık maratık. Bir şeyler öldürelim.
Tamam.
X P gelsin. Atı öldürünce X P geliyor mu?
Geliyor.
O zaman git buradan.
Ama kim çalarsa tamam, X P'yi çaldım, ben gidiyorum.
Bak seni seni öldürürüm. Seni ama
<laughs>
lan oğlum çeyrek bile doldurmadı. Bu nasıl X P veriyor?
Veriyor oğlum, çok veriyor demedim ki.
Ama veriyor, evet doğru.
Bizde yalan yok. Domuz Bey.
Sende yalan yok mu? Nasıl ya?
Hop.
Aa, düştüm.
Oh, dönüşelim sana da yavaş yavaş. Hop. Daha bir levelim ya.
Oğlum düştük ya. La benim levelim yok.
<laughs> Ya biraz balık mı av? Oo, balık avlayayım. Göl kenarındayız oğlum.
Balık sezonunda yavaştan açılayı.
Oo. Gel gel. Arkamda biri mi var?
Ben varım arkada, ben aslan.
Hiç inandırıcı gelmiyor. Bir korktum. Bu arada ana! Oğlum mutant canavar diye ben... Bu ne? Bu ne?
Ne?
Sen neredesin?
Ne? Ben daha bir levelim ve burada bir buçuğum daha doğrusu, bir şeyler arıyoruz hocam burada.
Ben iki level oldum. Dönüştüm, dönüşmez olaydım.
Ne olabilir ki? Çok tatlı bir şey mi oldun?
Çok tatlı. Domuz oldu. M- mutant domuz ve iki bloktan bir bloktan geçemiyor.
Nasıl?
Süper. Oy, animasyonlar çok iğrenç. Ah! Oğlum cid...
Ya bak animasyonlar çok iğrenç.
Kımıl kımıl. Sen dönüştün mü?
Ya ben ha tavuk buldum. Dönüşeceğim galiba bu tavukları öldükten sonra.
Aç şu haritayı ya. Ne yapacağım haritayı?
Hop dönüşüyor. Bak, merak ettim yani normal nasıl bir örümcek olabilir kardeşim? Bu ne la?
<laughs> Domuz artı örümcek.
Lan bu ne? Ay oğlum çok ay çok kötü.
Animasyonları.
Animasyonları. Evet ay. Çok, bu ne?
Ben hızlıca ben hızlıca diğer mutanta dönüşmem lazım.
Asla asla F beşe bak F beşe bakamam.
Bir an önce diğerine dönüşmem lazım benim.
Ay. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu hareket kabiliyeti falan sevdim. Güzel, rahat.
Hadi. Aha dört oluyorum. Bir tane daha. Gel. Gel gel. Hadi.
Adam ne buluyor? Harbiden balık bula bula.
O o. Ne oluyor lan?
<laughs> Oğlum mutant zombi oldum.
Ya bu adam kafasına göre bu ne ya? Ne ara dört oldun ya sen? Ben ikinin daha sonundaymışım gerçi.
Ben hızlıyım kardeşim. Bunları at. Aa oğlum.
Gelin bakayım. Ne oldu?
Çekiç geldi.
Sen neye dönüştün demiştin ki?
Mutant zombi.
Vay, çok severim kendisini.
Ve kılıcını da verdi.
Onun kılıcı mı varmış?
Evet.
Oha.
Ama durability'si biraz düşük gibi, emin olamadım. Yani çok iyi değil. Oh.
Oğlum bir şey vermiş yani. Ben örümcek hiç harbi bu domuz örümcek domuz domuz örümcek de hiçbir şey vermedi.
Aa evet, o bir şey vermedi mi harbiden?
Galiba vermedi.
Ben de göremedim. Bu arada şeye, koyunlara moyunlara tek atarak ilerliyorum şu an. Gel gel.
E ben, ta- ben taş baltayla zaten tek atıyorum.
Oh.
Adam işte e, odun yüzyılından kalma olduğu için.
Bizimki şov kardeşim. Estetik.
<laughs> Yani.
Benimki hep estetik.
Hop bir şeylere dönüşeyiz bakayım.
Mutant zombi.
Ne oluyor ya şöyle bizde?
Hop. Ama şey çok yüksek olduğum için blokları kırarken zorlanıyorum.
Ya şu hammer nasıl vuruyor?
Sağ tık.
Ha, sağ tıkla mı?
Evet evet. Yere bakıp sağ tık yapacaksın. Yani bir bloğa.
Ay, çok iyi.
Aha, altı olacağım. Hadi hadi bir yaratık gel buraya. Oğlum Creeper oldum. Ve Creeper Shard diye bir şey verdi. Oo. Ya bir defa sağ tıklayınca patladı da. Bunu doldurmam gerekiyormuş galiba ya.
Bu ne la öyle? Kardeşim biz daha beşiz. Burada inek kesiyorum, tamam mı? Yalnız bak hammer ya <laughs> böyle bir şey olamaz bak.
Oğlum Hammer çok iyi ya.
Çok zevkli, çok zevkli, çok zevkli.
Yani Creeper Shard barutla dolacak büyük ihtimalle eğer doğru tahmin ediyorsam. Creeper da ayrı bir şey.
Aa, şu Mega Creeper'a mı dönüştün?
Evet.
Ay ay hemen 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 atlıyorum.
Ama çok büyük olduğu için hareketi çok kısıtlıyor.
Aa, bir şey de öyleydi. Zombi de şu andaki zombi zombi de öyle yani.
Zombiden daha büyük bu. Zombiden çok daha büyük.
Oha.
Gel bakayım.
Tamam. Bak ileride tamam, şu indirdikten sonra şu domuzlara bitti kardeşim.
Sen hala level atlayamadın mı ya?
Ya beş buçuğun sonlarındayım ya. Bir türlü level atlayamadım.
<laughs> Oğlum, o baskıcı kulübesi buldum.
Ya, aa, oradan var ya ya.
Ge-
Adam X P bug'ı buldu şimdi yani.
Geçen videoda sen miydin?
<laughs> Ben ben oğlum ama oradan inanılmaz. Bitmiyor. Bir şey ama orada öldüm mü ölmedim de çok zorlandım galiba.
Bayağı bir baskın çıkıyor. Ben önce kömürle level atlayacağım. Bir dahaki mutantla gideceğim oraya.
Bir şeyler oluyor.
Dönüşüyor mu?
Oo, oğlum dönüşüyor şu an. Oğlum bu ne? Şu büyüklüğe bak.
Oğlum bayağı büyük hitbox'ı var.
Aa, geldi.
Bayağı büyük.
Geldi. Geldi. Şart geldi.
Ee, baskıncılar orada dolu da ben oraya dalarsam onlar beni öldürür ya. Önce şu okulları öldüreyim.
Ya oğlum, adam mutant creeper'ı korkuyor. Böyle bir şey yok. Rezillik.
Tamam. Birini indirdim yeter. <laughs> Bir tane kafi oğlum. Hadi.
Sen nereye kafi?
Aa!
yedi doksan dokuz. Dur şu atı öldürsem level atlayacağım büyük ihtimalle. Gel buraya hadi. Bir. Oo, Enderman oldum.
Bu ne ya oğlum, ben daha Creeper'a kaç oldu şu an? yedinin başlarındayım. Bu ne adam nasıl hızlı hızlı?
Oğlum bir şey diyeceğim. Ender Ender Soul ne bu?
Balık öldürmeye mi geldim buraya?
Ender Soul Hand diye şey ışınlıyor mu?
Şimdi ışınlıyor mu?
Aa, ışınlıyor. What?
<laughs> Oğlum Enderman'sin ya, bir zahmet ışından.
Bir şey diyeyim mi? Blok blok alıp atabiliyorsun.
Oha!
Canları kaldırabiliyor muyum?
O çok iyiymiş.
Of, tek yedi.
Gel buraya bakayım. Gel buraya tavuk. Tük.
Tek yedi. Oo, çok iyi vuruyor. Nerede?
Blok blok bu ne kadar vuruyor tahmini blok attığın zaman?
altı vuruyormuş. Yani iki vuruşa falan öldürüyorsun bir pillager'ı. Ya, ineği kaçta öldürüyor? Bir.
Oğlum çok O P ki o.
Ya.
Bayağı uzaktan silahım var şu an.
Ha, ne oldu ki? Oğlum harbi burası X P bug'ı gibi ha.
Ha, bir şey olmadı. Ben de alacağım şimdi ona. <laughs>
Burada gelip gelip ben level atlarım ha. Aşırı iyi. Bu arada Enderman mi sağlıyor bana bu gece görüşünü ya?
Hop! Kardeşim bir tek sende mi var o Enderman ya? Dönüşüyoruz.
Hayda. Bu arada dokuz buçuğum ben şu an.
Tük. Lan ne ara dokuz buçuk, ben sekiz yeni oldum.
Sen garibansın.
Biz garibanız. Ya ben yarım saat arıyorum vallahi bak, senin hep önüne geliyor. Ben yarım saat bir saat arıyoruz kardeşim inek ya. Hadi kömür falan toplayacağım.
Bu arada şu ineği öldürünce level atlayacağım. Hadi gel buraya. Hadi. Aa, boyum küçüldü. Aa, shulker oldum.
Boyu mu küçüldü?
He, shulker oldum.
<laughs> Oğlum şalkır ne?
Şu creeper shard'ı at artık. Aa, bir şey kılıç. Oo, oo, yakan kılıcım var. Shulker ne alaka bilmiyorum ama çok havalı.
Oha oğlum ne alaka ya? Şalkır harbiden ne alaka? Uça uçurmuyor mu ya?
Yani çok alakasız bir kılıç ama anam ölme, tamam. Tamam. Yani ama bu ne biçim shulker oğlum, açılmıyor mu bunun ağzı falan?
Ben çok geriyim ya. dokuz oldum da.
Böyle kalacak mıyım ben sonsuza dek?
Mutant şalkırsın çünkü sen.
Ne, kapağı kapalı mı olmak zorunda mutantın?
Evet, mutantın kapağı kapalı.
Hop gel bakayım. Oğlum çok iyi. Oo, tek kaç vuruyor bu kılıç? Aa, bunun durability'si çok az.
Oğlum o kılıçta istiyorum ya. Aa ne kadar?
Yani şu anda birkaç seferdir işte düşmanlara vuruyorum. Yarısı bitti.
Yarısı bitti. O ne oğlum öyle?
Ve öyle çok da etrafta dolaşmıyorum yani. Etraftaki direkt gördüklerimi vuruyorum.
Bak inek sürüsü buldum. Var ya burada ben on oldum. Ben burada on oldum kardeşim.
Ama ya vallahi üzdü ya. Hop ışınlanırım ben de. <laughs> Hop.
Bu adam ışınlanıyor ya. Gerçi bende de var. Ben de ışınlanıyorum. <laughs> Öyle bir anlattım ki yani.
<laughs> Üzüldü şeye bak. Hadi.
Hop on olduk bakalım.
Level at.
Bu ne la küçüldük.
Aa, onun sonmuş.
Ya bak ben on oldum. on son on iki oldu adam. Yani oğlum bu kılıç efsane.
Oğlum tek atıyor bir de neredeyse. Bayağı o.
Amazing seviyede şu an.
Oh. İskelete gelişine vurdum. on üç oldum. Gene atladım mı?
Ama harbiden durability ne oğlum? iki vurdum bir çeyreği gitti.
Oğlum çok durability gidiyor. Hani çok dayanıksız.
Neyse güzel. Kılıç güzel. <laughs> Olsun kılıç güzel.
Canlar biz şöyle yapalım, bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda hangi mutant canlara dönüşelim? Yorum... Mutant canlar ne? Hangi şeylere dönüşelim? Yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.